Evet, yanlış duymadınız. Bu videoda bossların silahları var. Mesela tam burada bir tane ejderha silahı var ve farklı farklı şeylere dönüşebiliyor. Ama tabii ki de biz gardiyan silahıyla başlayacağız. Çünkü aralarındaki en kolay boss kesinlikle gardiyan. Şimdi silahın modlarını çevirmek için eğilip sağ tıklamam lazımmış ve oha bu ne? Bu yakın dövüş için bir silahmış ve bir daha değiştirdiğimde roket atara benzer bir şeye dönüştü. Evet beyler, sizin üzerinizde denemem lazım bunu. O yüzden üzgünüm. Oo bir dakika, bir sürü atış yapabiliyoruz galiba bununla. Ve bunları öldürdüğümde tecrübe puanına benzer bir şey geliyor. Sağ taraftaki barda da doluyor. Acaba o dolunca ne olacak? Neyse, benim birazcık gelişmem lazım. Çünkü birazdan bosslarla savaşacağız. İlk başta da gardiyanla ki bence kesinlikle kolay lokma olacak. Bakalım demircide ne varmış? O iki tane demir, bir tane de demir bot. Yani video başı için hiç de fena değil. Buradan da birazcık yemek alıyorum ve demir golemi de kestiğimizde hazırız diyecektim de ben nedense kılıç yaptım. Bununla saldırsam ya. Oha, neler yapıyorum ben şu an, yeteneklerim çok fazla gibi hissediyorum. Diğer moda geçelim. Aa, bir şeyler çağırabiliyorum. Ama mobları çağırabilmek için sağ taraftaki barın dolması lazımmış. Neyse, ben seni normal bir şekilde keseceğim. Yapacak bir şey yok. Ve demir golemi kestikten sonra bayağı bir mana geldi. Yani aslında hiç fena vurmuyorlar ve demir golemi de kesmiş oldum. O zaman bu 9 tane demir külçesiyle beraber kendimize zırhlar yapabiliriz. Şimdi göğüslük de hazır olduğuna göre artık gardiyana gidebiliriz. Abi gardiyanı nereden bulabilirim?
Abone ol lan.
Ya bu adamlar da abone ol demekten başka bir şey yaramıyor ya. Bu arada bu benim yan kanalım. Yani abone olmuyor olabilirsin. O yüzden abone olursan çok sevinirim. Hemen kendime bir tane tekne yapıyorum ve artık yola çıkabiliriz. Tam karşımızda bir tane yeraltı tapınağı var. Bence gardiyanı yenmek çok kolay olacak. Elimizdeki silah çok büyük ve güçlü duruyor. Ve yukarıdaki şey, hatta şeyler ne öyle? İki tane boss var. Hatta 3 oldu. Ne oluyor lan? Şu galiba gardiyan boss'u. Onunla savaşabilir miyim? Oha, çok vuruyor. Kaç, bu ne? Bir vuruş yaptım ve çok az canı gitti. Ama o benim 2,5 kalbimi götürdü. Şimdi ona uzaktan saldırmaya çalışacağım. Böyle vursam, aa, vurabiliyorum. Ama yan tarafta manamız gidiyor. Ayrıca bu bana doğru geliyor, çok korkutucu. Tamam, bunları çağırsam peki? Aa, bir şeyler çağırıyorum ve onlar saldırıyor. Tamam saldırın, manam gidiyor ama olsun. Seni bu sayede kesebilirim ve oha, ne yaptı öyle? Gözlerinden ışınlar attı ve bana hala da ışın atmaya devam ediyor. Buradan kaçmam lazım. Hayır lütfen dur. Tekneme binmem lazım. Bence kesinlikle kolay lokma olacak. Tekneme binmeme izin vermiyor. Ha, Yunus geldi, süper. Tamam, tekneye binebilirsem kaçabilirim. Gardiyan tarafından öldürüldüm. Bunun kolay olması lazımdı. O zaman sizi öldürmek zorundayım. Çünkü sizi öldürdüğümde sağ taraftaki mana doluyor. Seni de öldürüyorum. Sağ taraftaki manayı doldurduktan sonra ona saldırmaya gideceğiz. Çünkü asayla beraber çağırdığım şeyler ona bayağı bir vurdu. Tabi daha sonrasında onu birazcık sinirlendirdik ama olsun. Abi seni de kesiyorum ve manamız doldu neredeyse. Evet, bir piksel kaldı. Şimdi gardiyanı Kesme zamanı. Evet, geri geldim ve neyse ki canı hala daha aynı yerinde. Bu sefer seni keseceğim. Şu çıkardığım balıklar ona saldırıyor ve süper bir şey. Şimdi ona farklı saldırılar da yapmam lazım. Tabii şuradaki tecrübeleri de alsam süper olur. Bunlarla beraber daha fazla saldırı yapabiliyoruz. Evet, canı birazcık daha azaldı ama bu şekilde öldürmemiz gerçekten çok zor. Sağ üst taraftaki görevleri yapmamız gerekiyor sanırım. O yüzden buradaki boğukları kesmemiz lazım ve tek attık. Evet, 5 tane boğuk öldürüp hemen geliyorum. Birkaç dakika sonra ve buradaki balığı da öldürdükten sonra görevi tamamlamış oluyoruz. Ayrıca bunu yaparken de manamız dolmuş. O yüzden tekrardan gardiyana saldırmaya gidebiliriz. Umarım gardiyan bizi yemez yani. Değil mi? Gardiyan, sorun yok. Sadece seni birazcık oklamaya geldim. Evet, saldırmaya saldırıyorum ama bana ahtapot tarzı şeylerle saldırmaya başladı. Çok korkutucu. Ve lütfen beni bırakır mısınız artık? Ve yine birazcık canını götürdük. Hala daha öldüremedik. Ancak diğer silah modlarının da görevleri varmış ve onları da yapmamız lazım sanırım. O yüzden alırım bir kolay gelsin. 2000 yıl sonra. Evet, şimdi tüm görevleri tamamladım ve bayağı bir katliam yaptım sanırım. Baksanıza şuraya. Ve sağ taraftaki mananın rengi değişti artık. Pembe ve gülen bir şeye dönüştü. Sanırım artık boss'u çok rahat bir şekilde kesebiliriz. Tamam balıklar saldırın. İyi vuruyorum bu arada. Ama etrafa zehir saldırısı yaptı. Tamam, o zaman daha fazla balık yollarız sana. Cidden gardiyan çok daha zor olmuş ama keseceğim seni. Ne oluyor? <laughs> Evet, gerçekten kestim. Gardiyan boss'unu da kestiğimize göre artık sırada o zaman Warden var. O yüzden tekrardan buraya geldim ve artık Warden silahını alabiliriz. Warden silahı bence aralarındaki en havalısı. Şuraya bak. Ve bununla beraber yakın dövüş daha güzel duruyor. Oo, sağ tıklayınca da aynı şekilde uzayan bir kılıcımız varmış. Tamam, diğer modlara geçelim. Ha, bir şeyler fırlatabiliyorum. Tabii yukarıda tekrardan görevler var. Onların hepsini yapmam lazım bu sefer. O yüzden madene inmemiz lazım ve burada madene inebileceğimiz bir yer var. Tamam, rayı yerleştirdim. Bakalım madene hızlıca gidebilecek miyiz? Umarım bu bizi antik şehire götürüyordur diyecektim de bayağı az önceden şimdiye geldik. Ben buraya gelirdim zaten. Ve sonunda son göreve geldik. Sadece bu yatağa yattığımda artık görevi tamamlamış oluyorum. Ve Warden çıkarsa da Warden'ı çok rahat bir şekilde kesebiliriz bence. Şu an duyduğum seslere göre Warden burada bir yerlerde olmalı. Hatta yukarıda boss barı falan çıktı da oha, bu ne böyle? Tamam, küçük Warden'lar çağıralım. Warden'lar saldırsın ona. Süpersiniz. Onları oyalarken ben de uzaktan Sonic patlama yapayım diyeceğim de oha, atlıyor üzerime. Evet, Warden'ı kolay bir şekilde kesmek imkansız neredeyse. Şunun tipine baksanıza ve çok korkutucu bir şekilde etrafa vuruyor. Tamam, Warden elleriyle beraber sana vuralım. Aa, manamız bitti. Şu an yetenek kullanamıyoruz ve Warden büyük bir ihtimalle beni tekleyecek. Ben demiştim, çok rahat bir şekilde kesebiliriz bence.
Evet, canını bayağı bir azalttım ve farklı saldırılar yapmaya başladı. Ve bunlardan biri de az önce yer altından dikenler getirmesiydi. Tamam, canı gerçekten çok azaldı ve iki tane daha Warden getirdi. Ama onu kesmeme engel değil bunlar. Oha, şuraya bak, patlıyor. Ve sizi kesmem lazım. Evet, Warden silahıyla beraber Warden'ı da kesmiş olduk. Ama yine bir tane daha Warden çıktı ve ben bu yatağı kırıp Warden'ı öldürürüm. Çünkü yeni bosslara gitmemiz lazım. Burayı uzun zamandır görmüyordum ve gerçekten özlemişim. Sıradaki silahımız da Wither silahı. Ve elimde şu an polis jopu tutuyormuş gibi hissediyorum. Bakalım başka neler var derken bu ne böyle? Başka ne var peki? Bu daha da gelişmiş duruyor. Ve Wither gibi karşıya doğru saldırı yapabiliyoruz. Başka ne varmış peki? Oo, bu ne böyle? Karşıya doğru saldırı mı yapıyoruz? Sayılmaz. Efekt verdik sadece etrafa. Ve bununla da bir şeyler çağırabiliyoruz diyecektim. Evet, kargalar çağırıyoruz. Gerçekten çok garip bir silahmış. Tabi bunun görevlerini yapabilmek için Nether'a gitmemiz gerekiyor. Neyse ki burada bir tane yıkık portal var ve 7 tane obsidyen var burada. Hemen portalı tamir ediyorum ve Nether'a gidebiliriz artık. Şimdi görevleri yapma zamanı. Ama Enderman geliyordur. Enderman'e saldıralım. Süper fikir. Saldırın kargalar. Aa, her yere kaçarsın böyle. Kargalar ne kadar güçlüymüş bilmiyorum diyecektim. Kayboldular. Tamam, o zaman yakın dövüş silahıyla beraber vururum ve kayboldu gene. Sağ tıkladığımda da bayağı büyük bir animasyon gerçekleşiyor ve onu öldürdük. Tek attık neredeyse. Tabi görevleri yaparken aynı zamanda Ender incisi de kasabiliyoruz. Bu çok güzel bir şey. O yüzden ben tüm görevleri yapıp aynı zamanda tüm Enderman'leri de kesip hemen geliyorum. Birkaç dakika sonra. Evet, şimdi iki tane mob öldürmem lazım. Gel bakalım buraya. Let's go. Şimdi sonuncu mobu da öldürdükten sonra tüm görevleri tamamlamış oluyoruz. Yani en azından Wither'ların. Ve bu özellik gerçekten süper bir şey. Etrafa böyle efektler saçıyor ve bu görevi de tamamlamış olduk. Evet, şimdi bize bir tane Wither lazım ve buraya geldiğimde ruh kumlarının hazırlandığını gördüm. Ve bende de 4 tane Wither iskelet kafatası var. Hemen yerleştiriyorum. Umarım çok zor olmazsın. Ne oluyor lan? Arkadaşlar sanırım biz bittik. Oo, şuraya bak. Kaçmam lazım diye düşünüyorum. Çünkü çok delirmiş bir şekilde bana doğru uçuyor bu. Şöyle kargalarımı yollasam sana. Kargalar saldırın. Kargalar da vuramıyor ki doğru düzgün. Yani yapacak bir şey yok. Yakından vuracağız ona ve bana çok fazla vuramıyor gibi. O zaman iyi haber, onu kesebiliriz. Kötü haber ise manamız bitti tekrardan. Evet, canım iki kalbe düştü ve bir şeyler atıyor benim üzerime. Canını gerçekten çok azalttım ama kesebilir miyim bilmiyorum. Kargalar saldırın. Canı cidden çok azaldı. Ama canı az olan sadece o değilmiş. Neyse, en azından canı çok azalmış ve uzaktan ona saldırabiliriz bu sayede. Bana gelene kadar seni keseceğim. Ve let's go. Wow, tipe bak. Evet, bayağı üzülmüş bir tane Wither görüyorsunuz. Şu an çığlık atarak bağırıyor ve kocaman olup patladı. Ve sonunda sadece bir tane Nether yıldızı verdi. Bence bunu kestiğimde bana 10 tane falan Nether yıldızı vermeliydi. Neyse, yapacak bir şey yok. Şu an 3 tane silahımız var. Ve bu silahlarla beraber ejderhayı kesmeye gideceğiz.
Buradan dördüncü silahımızı yani ejderha silahını da alıyorum ve gerçekten çok havalı duruyor. Tabi bize yine görevler vermiş. O görevleri yapmam lazım. Ondan sonra ejderhayı keseceğiz. Yani bence bu 4 tane silahla beraber ejderhayı kesmek çok da zor olmaz değil mi? Evet, görevlerimizden biri iskeletleri kesmek ve vurduğum oklar onu yakıyor aynı zamanda. Şu ana kadar en sevdiğim özellik bu olabilir. Ve işin güzel tarafı bu silah asla oka ihtiyaç duymuyor. Kısacası sınırsız okumuz var. Neyse, görevleri yapmaya devam ediyorum. Şimdi 15. seviye olmamız lazım. Ve let's go. Bir görevi daha tamamladık. Ve diğer görevimizde de mobları öldürdükten sonra bir tane hedef tahtasına ok atmam lazım. Evet, hedef tahtası gerekiyor bize. Ama neyse ki videoya başlamadan önce bu kalenin içerisini gezdim. Ve burada bir tane hedef tahtası var. Tamam, bu görevi de tamamlıyoruz. Ve sırada ne varmış? 20 tane mob öldür ve 10 tane silverfish. Yani silverfish görevini end'e gitmeden önce yapabiliriz. Zaten wither görevlerini yaparken burada bayağı bir blaze tozuyla ender gözü kasmıştım. Yani oyunu bitirmek çok kolay olacak. Hayır, lütfen dur. Şimdi bu asadaki son görevimiz bulutlara ulaşmak ve bulutlara ulaşmak için şuradaki kalenin üzerine çıkmam lazım. Çünkü öyle daha kolay olur diye düşündüm. Evet, bulutlara gerçekten çok az kaldı ve ben niye böyle blok koyuyorum? Böyle daha kolaydı. Yapacak bir şey yok, Java alışkanlıkları. Tamam, şimdi bulutların seviyesine geldim ve elime aldığımda bunu görevi tamamlamış olduk. Şimdi ben buradan aşağı nasıl ineceğim? Aha, aşağıda bir tane kuyu gibi bir yer var ve boom. Evet, şimdiki görevimiz de ejderhayı kesmek. Onun için Stronghold'a geldim ve buradaki silverfish'lerin hepsini öldürmem lazım. Hem de yakarak. 10 tane silverfish'i öldürdükten sonra da tüm görevlerimiz tamamlanmış oluyor. Evet, oturduk, seni bekliyoruz. Artık çıkar mısın dışarıya? Evet, son bir tane daha kaldı ve onu da öldürüyorum. Let's go. Tamam, şimdi tüm görevlerimizi tamamladığımıza göre artık ejderhayı kesmeye gidebiliriz. Ve sonunda end'e geldiğimde bu ne? Ejderha ne olmuş böyle? Tamam, elimden ne geliyorsa saldıracağım sana ama önce kuleleri patlatmam gerekiyor mu onu düşünüyorum şu an. Çünkü kulelerden güç alıyormuş gibi durmuyor. Sadece üzerime doğru yürüyor. Tamam, küçük ejderhaları çağırırım özellik olarak saldırın. Ama bir yandan da endermenler bana saldırıyor. Arkadaşlar, birlik olmamız lazım bizim. Ya birlik olmamız gerekiyor derken hani ejderhaya karşı. Oha, canı azaldığı için yukarıya çıktı bu arada. Artık uçabiliyor. Yani keşke uçamasaydı. Az önce uçmadığından dolayı dalga geçiyordum da şu an bayağı tehlikeli. Bunu hiç hesaba katmamıştım işte. Şu an deli deli etrafta koşturuyor ve devasa bir alev topu fırlattı. Ayrıca gönderdiğim ejderhalar da yetişemiyor. Çok hızlı galiba. Ve endermenler beni salın artık. Ve sanırım ejderha delirdi ve blokların içine girdi. Blokların içine girersen seni nasıl öldüreceğim? Ejderha Bey, açar mısınız efendim kapıyı lütfen? Sanırım dışarıya çıkıyor. Birazcık daha yardım edelim ona ya da ben buradan vurabiliyorsam Aha vurdum. Şimdi dışarıya çıktın işte. Oklama zamanı. Sınırsız okumuzun olması harika bir şey. Canı artık yarıya kadar düştü ve çok hızlı hareket ediyor. Artık vurabilir miyim? Aha vuruyorum. RGB'li klavyeye döndü bir anda. Ne yapacağım bilmiyorum şu an. Yukarıya çıktı. Yani ok atmaktan başka bir şey elimden gelmiyor. Bana da saldırmıyor zaten. Artık son canın kaldı ve neden bana saldırmıyorsun bilmiyorum. Sadece şunu söylemek istiyorum. Seni çok rahat bir şekilde kestim ejderha. Diğerleri daha zordu. Tamam, sadece bir tane ok tutuyor ve ejderha sonunda kesildi. Evet, gerçekten çok güzel bir videoydu. 4 farklı silahla beraber oyunu bitirdik. Ekrana çıkan diğer videolarımı izleyebilir ve kanalıma abone olabilirsin. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.